Bugün 15 Kasım 2025 Cumartesi. Hoş geldiniz. Aktaracaklarım spekülasyon değil. İsrail'in Amerika Büyükelçisi Leiter'in net sözleri. Medyaya verdiği röportajda aynen şunları söylüyor. İsrail olarak Gazze ve Suriye'de Türkiye'yi asla istemiyoruz. Bunu Beyaz Saray'a ilettik. Aynı şekilde İsrail olarak Türkiye'ye F-35 uçağının verilmesine de karşıyız. ABD yönetimi bu taleplerimizi kabul etti. Buna paralel olarak Kongrenin bu satışa onay vermemesi için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tablo yani gerçeklik böyle. Bu şekilde bir kere daha kanıtlandı. Beşar Esad'ın yıkılmasıyla Türkiye Suriye'de zafer filan kazanmadı. Eğer kazansaydı İsrail'in ABD Büyükelçisi böyle laflar etmez, edemezdi. Gazze'deki sözde barış Türkiye'nin eseri de değil. Eğer öyle olsaydı İsrail Büyükelçisi yine Türkler Gazze'ye giremez demezdi, diyemezdi. Görüyorsunuz, söylenenlerin hakikat olmadığı bir bir ortaya çıkıyor, kanıtlanıyor. Bu arada hemen söyleyeyim, yakında İsrail tarafından gazlanacak Amerika, Türkiye'ye Suriye'den askerlerini çek diyecek. AKP iktidarı da hiç kuşkunuz olmasın askerlerimizi geri çekecek. Keza F-35'ler ile peşin ödenen 1,5 milyar doları da unutalım. F-16 ile yerli milli uçağımız Kaan'ın motorlarını da unutalım. F-16 hatırlayın tam 2,5 yıldır bugün yarın gelecek denildi. Ancak kanıtlandı, gelmiyor, söylenenler yalanmış. Öyle olduğu için zaten İngiltere'ye fazla ödeme yapılarak Eurofighter uçakları alındı. Durum gerçeklik bu ise, pardon, Amerika'ya o rüşvetler neden verildi? Boeing'den 230 yolcu uçağı, gümrük indirimleri ve iki katı fiyatla doğalgaz almak niye? Türkiye bunları yaparken Amerika Birleşik Devletleri'nin ambargoyu bile kaldırmaması rezalet değil mi? Ne yani bütün bu tavizler Trump'ın söylediği gibi gerçekten sadece AKP iktidarına meşruiyet verilmesi için miydi? Hayır, öyle değilse açıklansın. Türkiye bu tavizleri verirken Amerika'dan ne aldı bilen var mı?
Hep söylüyorum, AKP öncesindeki Türk hükümetleri en zayıf olunduğu yıllarda bile devlet gibi davrandılar, mutekabiliyet gereği yapılması gereken her şeyi yaptılar. Ecevit, Erbakan ve Demirel'in aldığı kararlar ortada. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Amerika Birleşik Devletleri ambargo uygulayınca Süleyman Demirel bir gece içinde 23 ABD ve NATO üssünü hemen kapatmıştı. Bugün ise değil İsrail'in güvenliği için var olan Kürecik radar üssünü kapatmak, bir yıl oluyor Trump hakkında olumsuz tek bir cümle bile kurulamıyor. Reel durum böyleyken masallarla para saçmalara devam ediliyor. Suriye ve Gazze'ye %30 ile alınan borçlar ümmet denilerek saçılıyor. Hem Suriye hem Gazze yerle bir edilmişken o enkazların üzerinden bile hala hamasetler yapılıyor. Şam'da kurulmak istenen drone üssü İsrail tarafından vurulurken gıkını çıkarmayanlar Suriye'de zafer kazandık söylemine devam ediyorlar. Keza ABD'den uçak motoru gelmezse yerli Kaan projesi biter ifadesi bizzat Hakan Fidan'a ait iken toplumu uyutmalar sürdürülüyor. Diyeceksiniz ki Amerika Birleşik Devletleri eşittir İsrail demek değil. Onların her istediği olmaz. F-35'ler gelebilir. Ah keşke öyle olsa diyeceğim, lakin Amerika maalesef İsrail demek, yani Yahudi lobileri tarafından yönetiliyor. Hayır, bu fantezi ya da iddia değil. Bütün dünyanın kabul ettiği mutlak gerçeklik. İsrail ama Musevi finans gücüyle, ama medya etkisiyle, ama tehdit ve şantajla son 50 yıldır Amerika'ya istediği her şeyi yaptırdı, yaptırıyor. An itibarıyla da Epstein skandalı sebebiyle Başkan Trump İsrail'in rehini kucağında. Bizzat İsrail hükümeti itiraf etti. Epstein Mossad ajanıymış ve Trump'ın yaşları küçük kızlarla olan ilişkilerini belgelenmiş ki dünkü videomda söyledim. Dünya birkaç gündür bunu konuşuyor. Hal bu iken Trump'ın İsrail'in taleplerine hayır deme şansı olabilir mi? Bakın bu olay o kadar önemli ki İngiltere'de söz konusu çarkın içinde adı geçti diye Prens Andrew'nin kraliyet ünvanları alındı. Buckingham Sarayı'ndan kovuldu. İlginç ayrıntı, Orta Doğu'ya genel vali olarak atanan Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın da aynı Sübyancılar çetesinin faal üyesi olması.
Bu itibarla onun da İsrail'in istemediği bir karar alması söz konusu olamaz. Bütün bunlar ortadayken AKP-MHP iktidarı PKK bağlamında güya Ankara'da oyun kuruyor. APO ve 9000 PKK'lı katili affederek fanteziler peşindeler. Evet, sınırda PKK devlet kurdu, Bahçeli gibiler teşbihte hata olmasın, meleklerin cinsiyetiyle meşgul. İsrail, Türkiye'yi Suriye'ye sokmam diyor, Bahçeli'yi gazlayanlar ümmet ekseninde hayaller kuruyorlar ki buna benzer şeyi Suriye olayında gördük, yaşadık. Türkler, Kürtler, Araplar diyerek İslamcı tasarımlar yapılıyor. Halbuki proje net ortada. Türkiye'yi kullanıp İran'ı yıkmak ve de İsrail'i bölgeye patron yapmak istiyorlar ki bunu bizzat Tom Barrack dillendirdi. Değerli dostlar, 3900 sayfalık Ekrem İmamoğlu iddianamesi okundukça tuhaflıklar ard arda ortaya çıkıyor. İddianameye göre Cumhuriyet Halk Partisi güya seçim güvenliğini etkilemeye çalışmışmış ve bunun suç olduğu belirtilmiş. İyi de Türkiye'de seçim yargı denetiminde değil mi? Sandık sonuçları ve itirazları hakimler yönetmiyor mu? Yüksek Seçim Kurulu her şeye hakim, egemen değil mi ki üyeleri atayan da bizzat Tayyip Erdoğan? Öyleyse Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir şeyi nasıl yapabilir ve ne zaman yaptı bunu? Yaptıysa hakimler ve Yüksek Seçim Kurulları neden tepki vermedi? Niçin seçimi ve sonuçları onayladı? Milletvekilleriyle belediye başkanlarının mazbatalarını veren Yüksek Seçim Kurulu değil mi? Bu mutlak gerçeklik ortadayken İmamoğlu iddianamesine böyle şeylerin korulmasının nedir açıklaması? Yine iddianamede suç olarak sunulan bir tuhaf şey de CHP'nin seçmen iradesini etkilemeye dönük faaliyetleri. Pardon ama CHP bunu yapmayıp ne yapacaktı? Siyasi partiler zaten seçmen davranışlarını etkilemek için varlar. İşin içinde silah, bomba yani terör olmadıktan sonra bu tür faaliyetler olması gereken. İddianameyi yazanlar propaganda diye bir şeyi hiç mi duymadılar? Seçmen iradesini etkilemeye çalışmak eşittir propagandadır ve anayasal hak. İfade ettim, kafaya silah dayatılmadıktan sonra yani zor olmadıktan sonra propaganda demokratik sistemin olmazsa olması.
Realite bu iken böyle bir suçlama nasıl yapılabilir? Böyle bir ifade iddianameye nasıl girer? Buna benzer pek çok tuhaflık var. Mesela güya 15 gizli tanık varken ve bu şekilde duyurulurken 5 gizli tanığın ifadesi de iddianamede yok. Yine bunun tersine daha önce algı yaratma adına basına servis edilen valizlerle para taşınması ve de Kiptaş'tan 100 ev verilmesi gibi iddialar iddianamede yer almadı çünkü tamamı yalan ve tek bir belge bulunamadı. Özetle algıya dayalı ve de ses bombası hüviyetli soyut suçlamalar söz konusu. Tersi olsa, yani ellerinde açık, net, somut bir delil, bir belge olsaydı zaten hep söylüyorum ortalığı ayağa kaldırırlardı. Onlarca saray kanalı ve gazete her gün onu yayınlardı. İşte İmamoğlu'nun çaldığı paralar, işte kasalar, işte rüşvetler derlerdi, denilirdi. Aylarca böyle şeyler arandı fakat hiçbir şey bulunamadı. Hatırlayın, Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'na ait tarlalarda iş makineleri kazılar yaptı, altın ve dolar dolusu küpler aradılar. Ama ne sabah ATV satın alınırken kurulan türden bir havuz bulabildiler, ne evde kasalar bulabildiler, ne ayakkabı kutularında 40 milyon dolar bulabildiler, ne de sıfırlamalar söz konusu oldu. Eğer bir pisliği olsaydı Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan bugüne telefonları dinlenip izlenen İmamoğlu hakkında bir şeylere mutlaka erişirlerdi, değil mi? Şunu da söyleyeyim, İmamoğlu'nun amiyane tabirle şahsi bir pisliği olsaydı asla mücadele etmez, meydan okuyamazdı. Tam tersine pazarlık yapar, teslim olurdu. Yani adaylıktan vazgeçerdi ki CHP'den son gidenlerin, son istifa edenleri biliyorsunuz. Evi camdan olan, bagajı kirli olan meydan okuyamaz. Kim meydan okuyorsa temizdir, yani korkusu yoktur. Kim iktidara teslim olduysa ama madden ama manen bir açığı vardır. Bu arada Özgür Özel'in İstanbul Sultanbeyli mitinginde Tayyip Erdoğan'a yaptığı "Gel sandıkta yarışalım" çağrısı kamuoyunda Özgür Özel'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı işareti olarak görüldü.
Söz konusu ifadeyle kastı o mudur bilmiyorum, lakin aylardır söylüyorum, Özgür Özel'in nihai hedefi zaten o. Süreçte lehine işliyor. Tayyip Erdoğan da ısrarla onun adaylığını talep ediyor. Zira Özgür Özel'i Kılıçdaroğlu'nun benzeri olarak görüyor ve çok rahat yeneceğini düşünüyor. Özgür Özel ise Kılıçdaroğlu misali şansını denemekte ısrarlı. Gidişat da oraya. Özel'in Kürtleri hoş tutma çabalarına ilave olarak cuma namazlarına başlaması ve de türbanlı milletvekillerimiz de olacak demesi bunun işareti. Mansur Bey ne yapar ya da ona ne yapılır belli değil, zira tek başına aday olma ihtimali ortaya çıkarsa hemen operasyon yiyecek. Özgür Özel'le beraber ikinci bir aday olursa da saray tarafından desteklenecek, zira bu şekilde muhalefet bölünecek. Saray biliyor, Mansur Yavaş hiçbir şekilde ilk turda Özgür Özel'i geçemez. Cumhuriyet Halk Partili seçmen fanatiktir ve her şartta Özgür Özel der ki bunu Meral Akşener Muharrem İnce olayında gördük, yaşadık. Akşener kibirli şekilde Muharrem'i ilk turda ezer geçerim diye düşünürken %7'de kaldı ve İyi Partililerden bile oy alamadı. Aynı şey Mansur'la Özgür Özel yarışmasında da olur. CHP'lilere göre Mansur sonuçta eski MHP'li, eski ülkücü, yani kendilerinden görmüyorlar. Birinci turda 3 isim Tayyip Erdoğan, Özgür Özel, Mansur Yavaş yarışırsa da ikinci tura Erdoğan ile Özgür Özel kalacak ve Mansurcuların yarıdan fazlası kızgınlıkla ikinci turda Tayyip Erdoğan'a oy verecek. Sarayın kurduğu oyun bu iken Özgür Özel bunu görmezden geliyor çünkü kendini önemsiyor, hırsı da var. Sonlandırmadan ilginç bir haber daha. Investco Holding'e terörizmin finansmanına yönelik soruşturma çerçevesinde dün kayyum atandı. İlginç husus, kayyum atanan bu holdingin yönetiminde Ömer Özbay ve Ünsal Ban gibi isimlerin olması. Ömer Özbay, Tayyip Erdoğan'ın eski danışmanı ve de Bir Liderin Doğuşu Tayyip Erdoğan isimli kitabın yazarı.
Ünsal Ban ise AKP milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun eski eşi ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin de eski rektörü. Allah aşkına saraya bu kadar yakın isimlerin terörizmin finansmanını yapan bir holdingde yönetici olmasının nedir izahı? Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.